Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM marketlere gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şöyle desenli seramik dikdörtgenli sunumluk var. 27,5 santim 16 santim, fiyatı 49 lira 50 kuruş. Ve şöyle desensiz kupalar var. Fiyatı 32 lira 50 kuruş. Bir de şöyle nem alıcı aparat var. Rutubet gidericiymiş. 39 lira 50 kuruş. Bunların tabletleri de ayrı olarak satılıyor. Bunun fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Ve şöyle Mega Robot Blender set gelmiş 849 lira. Heyfer markasının. Ve şöyle ocaküstü tost tavası var. Fiyatı 289 lira. Şöyle karnıyarık tenceresi var. 26 santim, fiyatı 449 lira. Şu şekilde çeşitli mutfak gereçleri var. Fiyatları 34 lira 50 kuruş. Ve siyah metal ürün çeşitleri var burada. 55 lira sanırım bu peçetelik. Bu da fincan askılığıymış. Bunun fiyatı da 55 lira. Ve şöyle sahanlar var. Chef's markasının fiyatı 89 lira. Mutfak servis gereçleri de var. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Şöyle patates ezici de var. Ve yine şöyle kaşıklık, kepçelik var. Bunlar da metal. Fiyatları 57 lira 50 kuruş. Lav markasının kahve yanı su bardağı var. Üçlü. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Yine Lav markasının üçlü su bardağı var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Bu da aynı markanın meşrubat bardağı. Fiyatı 59 lira. Şöyle Amerikan servisler gelmiş. Adet fiyatı 49 lira. Ve Keramika'nın 12 parça yemek takımı var. Fiyatı 399 lira. Şöyle bir cam vazo gelmiş. Şöyle üstten bakalım.
Bayağı bir ağır. Resimde göründüğü gibi ve fiyatı 229 lira. Pardon. Cam vazo 139 liraymış. Şöyle dolma kapağı var. 29 lira 50 kuruş. Ve şu şekilde Range markasının saç kurutma makinesi var. Fonksiyonları. Fiyatı 349 lira. Ve şöyle metal patates ve soğan kovası var. Krem rengi. Deseni şu şekilde. Fiyatı 109 lira. Şöyle Lava markasının döküm demir ızgara tavası var. Bu şekilde ve fiyatı 599 lira. Ve süzgeç çeşitleri var. 29 lira 50 kuruş bunlar da. Ayrıca şu şekilde hasır sepetler de gelmiş. Bu büyük boy olanı ve fiyatı 139 lira. Şu da orta boy 119 lira. Bu da küçüğü. Bunun fiyatı da 89 lira. Burada daha küçüğü varmış. Bunların fiyatı da sanırım 75 lira. Şöyle 44,5 olanı da var ama sanırım bu. 75'te şunlar olabilir. Böyle boy boy fiyatları değişiyor. Ve şöyle jüt bardak altlığı var. 10 lira 50 kuruş. Mikrofiber bulaşık altlığı. Bunun fiyatı da 19 lira 50 kuruş. Ve tek fiyat plastik ürünler var. Hepsinin fiyatı 11 lira. Bu şekilde süzgeçler var, saklama kabları var. Kare badyalar var.
Gelmiş ama gitmiş. Bence de çıkmışlar.
Kaseler, yuvarlak saklama kabları ve şu şekilde olanları da var. Hepsinin fiyatı 11 lira. Ve şöyle Fakir markasının elektrikli süpürgesi gelmiş. Atria modeli sanırım bu ve fiyatı 2499 lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.